Arbitraj yapan iyi bir firma örneği vermek istiyorum bu konuda. Şimdi bu bahsedeceğim firma ürünlerinin büyük bir kısmını toptancılardan temin edip çok büyük bir şekilde store oluşturup ve ciddi manada satış yapan iyi bir arbitraj örneği bizim için. Şimdi bakın burada firmanın feedback kısmına geldiğimizde hangi ürünleri sattığını görebiliyorsunuz. Brand name kısmına, pardon, brand name kısmına geldiğimizde firmanın hangi ürünlerin distribütörü olduğunu görebiliyorsunuz. Çok geniş bir ürün gamı var. Yani ev kategorisinden otomotiv kategorisine çok geniş bir yelpazede iş yapmakta bu firma. Firmanın yaklaşık kaç tane ürünü var? Bir de onu inceleyelim. Yaklaşık buradan bakın feedbacklerine bakıyoruz şu anda. Firmanın ürünlerini şuradan girdiğimizde yaklaşık 2000 farklı arbitraj listesi mevcut. Bu arbitraj listelerinin distribütörlerin hangileri olduğunda şurayı tıkladığınız zaman, brandlerini tıkladığınız zaman hangi brandlerde distribütörlükleri var. Bunları bakın buradan görebiliyorsunuz. Mesela daha önce bahsettiğim Four Seasons firmasından iki tane ürünü var. BDK firması var mesela. BDK gene hemen Google'a yazalım BDK firmasını. BDK firması da gene otomotiv üzerine çalışan bir firma. Bu firmanın ürünlerinden yaklaşık 37 tane listesi var. Bakın bunlar tamamı, bu listelerde gördüğünüz ürünlerin tamamı distribütör olup bunlarla anlaşma yapmış ve bu anlaşmanın sonucunda ürünlerinin tedariğini yapmış ve o şekilde anlaşmanın sonucunda ürünlerini listingi Amazon'da yaparak satışa başlamış ve ciddi satışlar elde etmiş bir firma konumunda. Mesela burada bir diğer tedarikçisi olan bir firma var. Kore Imports diye onu yazalım. <clears throat> Bakın hemen çıkıyor zaten gördüğünüz gibi. Bunları tek yapmanız gereken hesap açmanız. Seller Permit ile hesap açmanız gerekiyor. Bunları zaten distribütörler kısmında anlatacağım bu firmaları. Bakın burada dediğim gibi birçok firma var. Birçok firma var. Hani Amazon'da iyi bir arbitraj yapan firma bulduğunuz vakit bu arbitraj yapan firmanın hangi brandlerle çalıştığını da buradan ulaşıp buradan da direkt bu listelere ulaşıp bu listelere girme hakkınız mevcut olduğunu bilmeniz gerekiyor.
Bakın, tıkladığınız zaman 1313 tane review var. 7 tane satıcı var. Bu firmanın kendi listesi değil. Buna rahatlıkla girip bu firmanın ürünlerini rahatlıkla buradan tedarik edip şu firmadan satışa başlayabilirsiniz. İzni alırsınız. Ürün kategorilerinizi belli edersiniz ve satışınıza başlayabilirsiniz. Hani kısa anlamda hani olayın mantığını anlamanız açısından arbitraj yapan firmaları bulduktan sonra arbitraj yapan firmaların hangi brandlerle anlaştığına ulaşıp o anlaştığı brandlerin de distribütörlerini search yapıp onlara ulaşıp o şekilde de toptancı bulmanız mümkün.